En sevilen meyvelerden biri de kayısıdır. Çekirdeği yani tohumu sert bir kabuğun içinde bulunmaktadır. Meyvelerin üzeri tüylüdür. Sarımsı ve turuncu renklidirler. Kayısı ağacı üst üste çıkmış 10 çocuğun boyu kadar uzayabilir. Kışları soğuk, yazları sıcak geçen iklimleri sever. Meyveleri Mayıs ve Eylül ayları arasında ağaçlardan toplanmaya başlanır. Yapraklarının kenarları dişli, ucu sivri veya küttür. Çiçekler beyaz veya pembe renklidir. Ülkemiz kayısı üretiminde dünyada birinci sıradadır. En çok Malatya ilimizde ve çevresinde yetiştirilmektedir. Kayısı taze, kurutulmuş veya meyve suyu olarak bütün yıl boyunca tüketilen meyvelerdendir. Ayrıca reçeli de yapılmaktadır.